Haydi bakalım, üçüncü egzersizimiz phrasal verb'lerle devam edelim. Join in artık yeter, aldın diye düşünüyorum. Take part in, participate in, join in. Hatta bir de sonradan yanına attend a meeting'imiz gelmişti. Bunu da aman ha almış olalım. Hatta daha sonra da dikkat et demiştim. Attempt, try bu denemek, girişimde bulunmak, teşebbüs etmek. Attend a meeting bu ise toplantıya katılmaktı. Yanına bunu eklersen daha rahat hatırlarsın demiştim. E, join in'i yazmayalım ya, boş ver, listede olmasın yeter. Cut off bizim işimize yarayacak phrasal verb'lerden, onu yazalım. Cut var zaten işin içinde, kesmeli bir durum var. Dışarıyla ilişkini kesiyorsun. Yani ne yapıyorsun? Isolate ediyorsun. İzole etmek diyelim. Dış dünyayla ilişkisini koparmaktır. Ses yalıtımı falan, izolasyonu deriz ya, o anlamda kullandığımız kelimedir. Bir şeylerin e, ne diyelim e, bağını koparmak gibi de algılayabiliriz. Gitti. Run into, bump into, bunu da yazmıyorum artık yeter. Ya, iki anlamda göreceğiz demiştik. Ya come across gibiydi, yani encounter gibiydi. Run into, bump into, come across, encounter, rast gelmek, karşılaşmak ya da asıl anlamıyla çarpmak, çarpışmak. Yani crash into'nun eş anlamlısıydı. Dediğim gibi yazmıyorum, gönderdim. Hop, şöyle yapalım biz gene. Heh. Ee, close down gene zor değil. Close neyse close down da aynı şekilde komple, tamamen kapatmak. Yani akşam oldu saat beş, dükkanı kapattık derken close kullanabilirsin. E, kepengi indirdik gittik gibi. Ama komple artık işler çok kötüydü ya dediğimiz zaman e, tamamen iflasvari gibi düşün. Komple iş yerini kapattık ya da hükümet yaptığı denetim sonunda bu iş yerini close down etti diyorsa kilit vurmuştur kapısına, açılmayacaktır şeklinde algılayacağız. Out grubumuz, işin içinden çıkma grubumuz. Henüz yazmadık mı? Yazmamışız. Gel, çok önemseyeceğimiz phrasal verb'lerimizden. Work, iş, out da dış, dışarı doğru ya. Öyle düşün. İşin içinden çıkmak. Kasmayacağız. Hemen hatırlayacağız. Work out, figure out, sort out, make out. Ne oluyor diyebilirsin. Bu da bizim out grubumuz sevgili hocam. Almayan olmadı bugüne kadar çok şükür. Make out, figure out, sort out, work out. İşin içinden çıkmak, yani olayı olayı çözmek, halletmek, anlamak, kavramak. Tabii ki ara ara dediğim gibi matematik gibi bunlar birbirine eşittir demiyoruz. Ama genel itibariyle bir cümlede bir şeyler sort out edildiyse, figure out edebildiysek olayı çözmüşüzdür. İşin içinden çıkmışızdır, mevzuyu halletmişiz, anlamış, kavramışızdır diyeceğiz. Ara ara gördükçe gene yeni anlamlar ekleyeceğiz work out'a. Şimdilik bu giriş yeterli.
Gelelim gene out'lu bir phrasal verb. Give out'umuz. Give off, give out diye zaten yazdık biz bunları ya. Nerede yazdık? Emit'in eş anlamlısı olarak yazdık. Emit neydi? Emisyon. Yani salmak, salgılamak, dışa vermek gibi düşün demiştik. Emit, give out, give off. Hop. İzninle tekrar alıyorum bugüne. Give out ifadesini şöyle büyütelim. Zaten görüntü belli bak, dışa veriyorsun. Kokuyu, gazı, radyasyonu dışarıya salıyorsun, salgılıyorsun gibisinden algılayacağız. Bunları spread ve scatter'ı da daha sonra ekleyeceğiz. E bitti bu kadar. Zaten büyük bir kısmını biliyorduk. Şimdi hemen hızlıca cümleler üstünden bir daha konuşalım. Even though, her ne kadar kömürle çalışan diyelim biz buna. Fire ingilizce'de ateşti, yangındı ama aynı zamanda ateşlemek. Yani bir şeye enerji vermek, enerji sağlamak gibi de görürüz. Kömürle enerjisi sağlanan, kömürle çalışan enerji santralleri ne yapıyor maalesef ki? Kirli ve de zehirli gazlar salgılıyor. Her ne kadar böyle olsa da, yani bizim termik santrallerimiz, kömürlü santrallerimiz böyle olsa da birçok insan ne diye düşünüyor? Nükleer enerji her ne kadar daha temiz olsa da potansiyel olarak daha tehlikeli diyor. Yani ikisinin de tehlikeleri var. Bunun tehlikesi, sıkıntısı kirli ve zehirli gazlar salıyor olması ama nükleer enerji tamam temiz ama gel gör ki çok daha tehlikeli diyor insanlar. Geldik iki. Island mammals, ada memelileri ki ne oldukları için diğer ortamlardan, diğer doğa ortamlarından, çevrelerden e, adada olduğuna göre tabii ki dış dünyadan ne olmuş durumda? Cut off, isolated, izole oldukları için ada memelileri particularly, özellikle, bilhassa, yakın zamanda geçeceğiz, konuşacağız merak etme, sensitive'dir, hassastır, duyarlıdır. Neye karşı duyarlıdır? O işte adadaki predator and prey, avcı ve de av dengesi. Doğal hayattan bahsederken bunların geçmesi neredeyse kesin. Şimdiden kulağımıza yer etsin isteyeceğiz. Predator'lar. Daha önce bir geçti de öyle ayaküstü konuşup geçmiştik, not etmemiştik. Avcılardır. Prey ise avdır. Yani bu yiyen, bu da yenilen hayvanlar olarak karşımıza gelecek. Avcı, yırtıcı hayvan diyoruz. Prey ise avdır, avlanılan hayvandır. Eh bunlar arasında bir denge olmalı. Eğer ki bunlar arasındaki dengede, dengede bir disruption yaşanırsa, bozulma, işte kesinti, bir dengesizlik olursa bu duruma karşı özellikle hassas oluyor memeliler. Çünkü diğer ortamlardan bağı kesilmiş durumda. Tamamen oradaki o dengeye bağımlı durumdalar. O yüzden en ufak bir dengenin bozulması bunları çok ciddi etkiliyor gibi bir mesajı vardı.
İtalya Birinci Dünya Savaşı'na ne yapmıştır? E, katılmıştır, yer almıştır. Dolayısıyla da joined in. On the side of allies, müttefiklerin tarafında Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Her ne kadar originally, hatırlıyor musun? Yazmıştık. At first, in the beginning, ilk başta, başlangıçta, yola çıkarken işin özünde, kökeninde Almanya ve de Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla aynı çizgide yer almış, bunlarla ittifak etmiş olmasına rağmen sonrasında Ally'ların tarafında ne yapmıştır? Yer almış, savaşa katılmıştır demiş olduk. Geldik dörde. Many sea creatures, birçok deniz canlısı. Live alone from birth, doğumdan itibaren, doğumdan başlayarak yalnız yaşarlar. Bu from'u da gene yazalım. From birth, from the age of ten, den başlayarak, den itibaren gibi bir kullanımı var. Bu from'un zaten çıkış noktasını kaynağı veriyordu. Ee, gene bonus değinmiş olalım. on yaşından itibaren, on yaşından başlayarak çocuklar bunu bunu yapıyorlar gibi. Doğumdan itibaren tek başına yaşıyor birçok deniz canlısı. Dolayısıyla da ne yapmak zorundadır? Günlük, her gün karşısına çıkan problemlere without a, ne olmadan bak kopya edebileceği, yani taklit edebileceği bir modeli olmadan, örnek alabileceği bir <laughs> ebeveyni olmadan çözümler ne yapmak zorundadır? Üretmek zorundadır. E, hocam üretmek demedik yukarıda ama işin içinden çıkmak dedik ya, işte zaten yazarken söylemiştim ya, gördükçe yeni anlamlar ekleyeceğiz diye. Şimdi işte ekleyelim. Work out a solution to a problem. Bir probleme karşı çözüm üretmek. Çözüm üretmek anlamıyla da gene work out'u göreceğiz, kullanacağız. Bu da ona güzel bir örnek teşkil etti. İşin içinde gene aynı mantık, olayı halletmek, işin içinden çıkmak vardı. Gelelim buraya. Bump into, run into falan, crash into grubumuz. Daha önce collide'ı vermiştik, hatırlıyor musun? Umarım onu almışsındır be hocam. Yazarken de demiştim zor bir kelime, bir daha hatırlayalım. Run into, bump into, crash into ve de collide with. Bir şeyin bir şeyle çarpışması. O çarpışmayı da gördüğümüz cümle neydi? Tektonik plakalar, plate'ler demiştik. Bu mevzu önemlidir. Y D S'ye girecekler, fen bilimlerinden YÖKDİL'e girecekler. Hatta sosyalde bile karşımıza çıkması muhtemeldir bu plate, plaka, yani katman, tabaka gibi o kavramı almaktan, e, almış olduğumuzdan emin olalım. Şimdi cümleye bakalım.
Alpler a long row of mountains. Uzun bir nedir? Dağ sırasıdır, sıra dağıdır. Divide eden yani bölen, ayıran, Güney Avrupa'yı Kuzey Avrupa'dan ayıran sıra dağlardır, uzun sıra dağlardır Alpler ve de yaklaşık otuz dört ila yirmi üç milyon yıl önce oluşmuştur. Ne olduğunda oluşmuştur? Afrika tektonik plakası Avrupa tektonik plakasıyla ne yaptığında? Bump into, çarpıştığında bunlar yükselmiş ve ortaya bu Alpler ortaya çıkmıştır demiş olduk. Bu çarpışma meselesi önemli dediğim gibi. Geldik sona, kapatalım fabrikayı. We couldn't help. Hmm, yardımcı olamadık. Neyden yardımcı olamadık? Feeling disappointed. Neydi disappoint? Ha? Hayal kırıklığına uğramakta hatırla. En güvendiğim insan sen. İhtiyaç duyduğum anda disappear, ortadan kaybolunca beni disappoint etmiştin. Let down. Don't let me down diye kulağımıza yer etti. Neydi? Hayal kırıklığına uğratmak. Üzgün diyelim biz buna. Üzgün hissetmeye yardımcı olamadıktan kastımız sevgili hocam. Daha önce yazdık mı bunu? Yazdıysak zaman kazanalım. Aynen, aynen. Ta step one, birinci adımın sekizinci çalışmasında yazmışız. Şimdi gene yazalım. Can't present olarak, couldn't da past olarak karşımıza geliyor. Kendini alamamak, engel olamamak. Dolayısıyla da biz hayal kırıklığına uğramış hissetmekten, üzgün hissetmekten kendimizi alamadık, engelleyemedik. Ne, ne olduğunda? After all our hard work, tüm o sıkı çalışmamız, tüm gayretlerimizin sonrasında fabrikayı kapatmak zorunda kalınca tabii ki insan disappointed olur. Böyle hissetmekten de kendini alamaz demiş olalım. Hadi bakalım, böylece bu phrasal verb çalışmamız sona ersin. Dördüncü çalışma nounlarla devam.